İlk maç üç sıfır bitmedi mi zaten?
üç sıfır bitti, iki sıfır oldu sandım.
Şey düştü.
Ne? Paranormal aktivite. Bu ürünün bulunduğu raf aslında. Bu ürünün bulunduğu, yani müşteriler bu ürünü bulmak için hangi kelimeyle Amazon'a girip arama yapıyorlar? Yani biraz daha daraltayım olayı. Bu ürünün keyword'ü nedir? İlk bahsedeceğim şey bu. Herkese selamlar. Adım adım Amazon serimizin altıncı videosundayız. Bu video benim için cidden önemli. Mantığı oturtacağız çünkü bu videoda bence mantık çok önemli. Yapmaya çalışacağım şey şu olacak arkadaşlar. Bu ürün araştırma videosu olacak. Fakat ürün araştırma giriş adını verdik biz buna. Neden giriş dedik? Öğrenmeniz gereken ürün araştırmada ya bu ne? Bu ne yapıyor? Dememeniz için bir sonraki videoda biraz temelden alacağım. Bu videonun amacı şu. Hiç bilmeyen bir insan Amazon'a girdiğinde ürün araştırmasını en sağlıklı şekilde nasıl yapabilir? Bunu yaratmaya çalışacağım. Bunu yapmak için de bilmeniz gereken bazı şeyler var. Nedir bunlar? B S R nedir? Amazon'un müşteri listesi nasıl görünüyor? B S R nerededir? Kategori nedir? Kategorinin önemi nedir? Arama kelimesi, keywordler nedir ve nasıl bulunur? Piyasa neye diyoruz? Rakipler nerede daha çok bulunuyor? Bunların hepsini size anlatmaya çalışacağım. Bir video çekelim dedik bununla ilgili. Çektik de ama o kadar karışık oldu ki. Dedik ki bu videodan kimse bir şey anlamaz. Sonrasında baştan alalım dedik. Bu sefer biraz bölüyoruz ürün araştırma bölümünü. Ürün araştırma serimizin birinci videosuna hoş geldiniz. Başlıyoruz.
Selamlar, hoş geldin. Bugün çok enerjiksin.
Ya biz açıkçası şöyle, Cem'le bir gün buluştuk. Enerjim o kadar düşüktü ki dedim ki bu videoları kimse izlemez Cem. O videoların hepsi çöpe gitti mesela.
Evet ya, çok da güzel bilgiler de vardı aslında.
İyi içerik kolay çıkmıyor yani. Gerçekten güzel bilgiler var aslında baktığın zaman ama YouTube'a yüklemeye içimiz el vermedi. O yüzden tekrar çekiyoruz. Yeni bir günde yine buluştuk. Ee, aynı zamanda önümde Fenerbahçe'nin <laughs> maçı ve videoya oturur oturmaz bir gol yedik arkadaşlar. Bu da canımı sıkmadı değil. Yani daha canlı da olabilirdim belki. Neyse uzatmıyorum. Şimdi ürün araştırma dediğimiz şey arkadaşlar önce mantığını anlamanız gereken bir şey aslında. Ürün araştırma yaparken hangi mantıkla ürün ararsanız arayın. İstediğiniz sektörde ürün arayın. İstediğiniz marketplace'de, istediğiniz ülkede Amazon üzerinden ürün araştırın. Bilmeniz gereken temel bazı şeyler var. Şimdi hemen onlara değineceğiz. Öncelikle ekran kaydımı açıyorum. Şimdi Amerika'dan ürün araştırması yaparak gideceğim ben bu videoda. Fakat siz bu yöntemleri tabii ki her ülkede uygulayabilirsiniz. Çünkü temeller hiçbir zaman değişmez. Her zaman aynıdır. Hangi ülkede aradığınızın hiçbir önemi yok eğer bunları öğrenirseniz. Öncelikle Amazon nokta com'a girdim arkadaşlar. Amazon nokta com böyle bir yer. Karşınıza da böyle çıkacak. Bilerek sıfır bir tarayıcıyla açtım bu arada. Siz nasıl görüyorsanız ben de öyle göreceğim. Hiç program yüklü değil. Sadece Jungle Scout var. O da açık değil.
Change address dedim öncelikle. Neden biliyor musunuz? Eğer burası Turkey kalırsa, Türkiye kalırsa göreceğiniz ürünler sadece Türkiye'ye gönderim sağlayan satıcılarda olan ürünler olacak. Böylece ne yapmış olacaksınız? Yanlış analizler yapmış olacaksınız. Bu yüzden burayı on bin bir yaparak şuraya posta kodunu on bin bir girerek Amerika'ya ayarlamış oldum konumumu. Ne demiştim? Öncelikle ürün araştırmasına başlayacağım ama ürün araştırmayacağım. Bazı şeylerden bahsedeceğim. Ürün listelerinden bahsedeceğim. Listeler nasıl görünüyor? Ürün başlıkları nasıl görünüyor? B S R nerede? ASIN nerede ve ASIN nedir? Böyle bilmeniz gereken temeller var. Bunlardan bahsedeceğim. Önce temelleri oluşturacağız. New Releases'a girdim. Burası diğer videoda daha detaylı bahsedeceğim buradan. New Releases burada ya da All Depart All yaparsınız. Şuradan menüyü açarsınız. Burada da bulabilirsiniz. Buraya geldim. Burası yeni yeni sıcak satışa ulaşan listelerin bulunduğu bir alan. Buraya girdim. Şurada şu, burada sizi böyle bir ekran karşılar. Öncelikle bir kategori seçmeniz gerekiyor. Beauty'yi seçiyorum ben burada şimdilik. Güzel ürünler çıksın karşıma. Şimdi kendime bir ürün belirleyeceğim buradan. New Releases tarafında her kategorinin içinde yüzer tane ürün var. Ana kategori. Beauty gibi ana kategoriler. Ama buradan sen eğer alt kategoriye gidersen, bak burada Foot, Hand, Nail Care var mesela. Ayak sağlığı, işte el sağlığı gibi ürünlerin bulunduğu alt kategori var. Burada da bir yüz ürün var. Ama ben ana kategoriden gideceğim. Nedeninden daha sonra bahsedeceğim. Şimdi analiz yapabileceğimiz bir ürün bulalım kendimize. Daha net anlayabilmeniz için. Birinci sıradan ikinci sıraya elliye kadar gidiyor burası. Gidelim yavaştan. Şöyle analiz yapabileceğim bir ürün bulacağım kendime. Öncelikle bunlar çok standart. Rujlar vesaire. Bu neymiş? Parfüm oil falan diyor. Bunları bir geçelim. Şöyle daha farklı bir ürün. Analiz için uygun daha farklı bir ürün arıyorum kendime. Bunlar çok standart, geçtim. Az yorumlu olmasına bakıyorum. Bir de New Releases'dan ürün bakıyorsan hepsi satıyordur zaten. Nereden görüyorum? Jungle Scout'tan görüyorum bu satışı. Jungle Scout nedir? Birazdan ondan da bahsedeceğim. Şimdilik girmeyeceğim o konuya. Hiç kafalar karışmasın. Okey. Şu ürün çok beğenmediğim bir ürün ama bunun üzerinden gidelim. Bu ürün nedir? Öncelikle bundan bir bahsedelim. Ürünümüz parfüm arkadaşlar. Çok net bir şekilde görünüyor zaten.
Parfüm gibi sıvı şeyler biraz girmesi zor olan kategoriler değil mi?
Ya yok, aslında buna isteyen şu anda herkes girebilir bu ürüne mesela. Zaten çok da parfüm gibi de değil gibi. Şuradan ya da parfüm kolonya diyor. Hı, kolonya diyor ama bence parfüm olarak kullanılıyordur. Çünkü spreyli bildiğim parfüm şişesi. Tamam, ürünün şu anda hiçbir önemi yok. Bahsetmek istediğim şeyler şunlar. Bu bir ürün listesi. Değil mi? Siz bunu buldunuz. Herhangi bir yerden buldunuz. Ürün araştırma programından buldunuz. New Releases'dan buldunuz. Alibaba'dan buldunuz. Bir şekilde bu ürün listesine ulaştınız. Bu liste sizin için hiç önemli olmamalı. Neden? Çünkü bu listenin verisi sadece bu listeye ait. Yani bu ürüne ait. Bu satıcıya ait verileri görüyorsunuz burada. Bu listeye bakarak hiçbir karar veremezsiniz. Ne yapmanız gerekiyor? Bu ürünün piyasasını bulmanız gerekiyor. Piyasa dediğim şey ne? Bu ürünün bulunduğu raf aslında. Bu ürünün bulunduğu, yani müşteriler bu ürünü bulmak için Hangi kelimeyle Amazon'a girip arama yapıyorlar? Yani biraz daha daraltayım olayı. Bu ürünün keyword'ü nedir? İlk bahsedeceğim şey bu. Bu ürünün keyword'ünü bulmak için ilk yapmanız gereken şey ürünün başlığına bakmak. Şurası başlığı. Şimdi başlıkta genellikle arkadaşlar öncelikle marka ismi kullanılır. Bunun marka ismi olduğunu nereden anlarsınız? Bakın şurada markasını da gösteriyor size Amazon. Bu markasının yanında ne yazıyor? N altı yazıyor mesela. N altı markasını en başta kullanmış. Genelde böyle olur Amazon listeleri ama kullanmayabilir. Burası biraz opsiyonel oluyor. O yüzden herkes markasıyla başlıyormuş gibi de davranmayın. Burada markasız listeleri de görebiliriz. Görürsek yine bunun altını çizeceğim. Bu marka isminden sonra gelen kelime öbeği genellikle anahtar kelimeniz oluyor. Sizin aratmanız gereken, genellikle müşterilerin çoğunlukla bu ürünü bulmak için aratmayı tercih ettiği kelimeler oluyor. Neden böyle? Çünkü ürün başlığının satıcılar tarafından hazırlanırken en başına ne kadar büyük kelime koyarsan, hacimli kelime koyarsan, büyük derken uzunluktan bahsetmiyorum. Amazon'da aratılma volümünden bahsediyorum. Ne kadar değerli kelime koyarsan senin indekslerin daha iyi oluyor. Yani sen hedef kelimeni satıcı olarak baktığında hedef kelimeni mutlaka en başa koyman. O yüzden biz de ürün araştırmasında bunu kullanıyoruz. Bunun hedef kelimesi mutlaka budur diyoruz. Tabii istisnalar var yine.
İlk başta marka, sonra ana keyword yazıyor ya çoğu liste.
Evet.
İlk önce ana keyword, sonra aralara bir yere markayı sıkıştırsa.
Sıkıştırabilir, yapabilir. Genelde yapılmaz. Markayı en başa koyar. Koyacaksa eğer başlığa. Sonra keywordleri dizmeye başlar. S E O çalışmasını yapar.
S E O'su için peki hangisi daha iyi olur?
O tartışma konusu. Güzel bir konuya değindin <laughs> aslında. Şimdi bazı, bazıları ne yapıyor biliyor musun?
Bunu ayrı bir videoda konuşuruz.
Markayı işin içine katmıyor. Neden? Çünkü diyor ki benim ilk öbeğim zaten en değerli bölümüm. E benim markam bir Nike değil. Benim markam bilindik bir marka değil. Ben o en değerli alanı marka ismimle kapatmayayım. Diyor ki ben oraya kelimemi yazayım direkt. Bu bir fikirdir. Doğru mu? Olabilir. Tartışmaya açık yani. Buyurun yorumlarda tartışın. Çok önemli mi? Bence çok önemli değil. Biz ikisini de denedik. İkisi de <laughs> aynı şeye çıkıyor. Aynı kapıya çıkıyor. Bazen Amazon şunu da yapabiliyor. Sen ürün listeni hazırlıyorsun. Markasız bir başlığı atıyorsun. Amazon markayı gidiyor oraya kendisi koyuyor. Başlığını o en başına. Kendisi koyuyor. Sen bunu girip tekrar silebiliyorsun. Öyle devam edebiliyorsun markasız bir şekilde ama bazen Amazon bunu kendisinin de yaptığı oluyor. Yani olsa da olur, olmasa da olur bana göre.
Anladım.
Yani siz kendi tarzınızı bulun, ona göre yapın.
Yorumlarda yine tartışabilirsiniz.
Hadi bakayım.
Ona karışmıyoruz.
Afiyet olsun.
<laughs> Şimdi arkadaşlar ne dedik? Uzattık da uzattık ama bu video ne demiştik? Temelleri oluşturduğunuz video. Bunu anlamazsanız çok zorlanacaksınız. O yüzden anlatıyorum yani. Şimdi bu kelime o zaman ana kelimemizse eğer böyle bir şey düşünüyorsak aldım bunu kopyaladım. Tamam mı? Şöyle şuraya attım. Ama direkt aratmıyorum. Neden direkt aratmıyorum biliyor musunuz? Burada otomatik olarak beauty seçili geliyor. Şimdi ben bunu all yapacağım. Neden all yapıyorum? Bu adam gitmiş bunu beauty'de listelemiş. Ama belki benim en büyük rakibim, potansiyel rakibim Health Household'da listelemiştir. Eğer beauty olarak gidersem, devam edersem Health Household'daki en büyük rakibimi, belki de en fazla yoruma sahip olan rakibimi gözden kaçırmış olacağım. O nedenle bunu all departman yapıp aratıyorum. Arattım. İlk bakmanız gereken yer bu piyasada, bu kelimede kaç adet rakibin olduğu. Bu piyasada üç yüz altmış yedi tane rakip var. Koydun bunu cebe. Bu iyi bir rakam. Kötü bir rakam değil. Bu binin üstündeyse genellikle zaten çok fazla göstermiyor. bin gösteriyor, iki bin gösteriyor, on bin gösteriyor, o kadar. binin üstündeyse ölçemiyorsun. Ama azsa eğer üç yüz civarı, iki yüz elli civarıysa bu iyi bir şey. Bunu bilerek devam et. Bu senin için ama önemli bir veri değil. İyi bir şey de devam et. Şimdi geldim şöyle aşağı doğru. Şimdi arattım, buraya piyasa diyeceğim. Diğer serilerde de buraya sürekli piyasa diyeceğim. Geldim piyasamı, buldum piyasamı, değil mi? Öncelikle benim karşıma ilk çıkan ürünler reklam. Yani organik sıralamada olmayan. Burası sürekli değişecek. Reklam, reklam, reklam ve reklam. İlk dört sıra reklam. Geçtim. Artık senin organik sıralaman başladı. Bu piyasayı müşteriler görürken buradan görmeye başlayacaklar. Birinci ürün. İkinci ürün. Şu benim ürünüm değil, bu benim ürünüm değil, benimle alakalı ürün değil. Üçüncü ürün, dördüncü ürün diye gidiyor. Tamam, okey, iyi anlatıyorsun da bunlar benim ne işime yarayacak? Şu işine yarayacak. Sen bu piyasayı artık daha fazla analiz etmek istiyor musun, istemiyor musun? Buna karar vermen gerekiyor. Buna nasıl karar verirsin? Bir, yorum metrikleri senin için çok önemli. Buraya biz review diyoruz. Review bu üründe dört tane. Şu listede dört tane review var ve beş ortalama almış. dört yorumda beş yıldız ortalaması almış. beş üzerinden değerlendirirsek ki öyle <laughs> değerlendirmek zorundayız. Bir yorum almış ikinci sıradaki liste. Bu da beş ortalama. Devam ediyorum. Bakın üçüncü sıradaki liste hiç yorum almamış ve V'si yok, hiç yorum almamış. Dördüncü sıradaki liste yine hiç yorum almamış. Bakın yine yorum yok, yine yorum yok ve yine yorum yok. Şu mavilere odaklanıyorum. Var. on üç yorumda iki buçuk yıldız almış.
Bir problem. Yaz bunu bir kenara. Bu liste iki buçuk yıldız almış on üç yorumda. Bu benim için organik bir veri. Şu benim için organik bir veri değil. dörtte beş. dört, birde beş. Neden biliyor musun? Biz satışa çıkar çıkmaz zaten yorum çalışması yapıyoruz. Diyoruz ki Ahmet benim ürünümü alıp yorum yapar mısın? Mehmet benim ürünümü alıp yorum yapar mısın? O yüzden bunlar benim için organik yorumlar değil. Muhtemelen satın alınan yorumlar. Ama burada ne görüyorum? on üç yorumda iki buçuk ortalama. Leş gibi bir ortalama <laughs> görüyorum. Öyleyse ne olacak? Bunu yazdım bir kenara. Attım cebe. Böyle bir bilgim var. Genel hatlarıyla piyasayı beğendim. Daha fazla analiz yapmak istiyorum. Ne yapmalıyım? Bir programdan yardım almalısınız arkadaşlar. Programdan yardım alırken hangi programı kullanacağınız tamamen size kalmış. Programlar aşağı yukarı size vereceği veri aynı günün sonunda. Çünkü benim en önemsediğim veri B S R grafiği. Ben günlük satışa çok bakmam, aylık satışa çok bakmam. B S R grafiği bana yalan söylemez. Ama programların ortalama olarak verdiği aylık satışlar, günlük satışlar bana yalan söyleyebilir. B S R'a bakarsam yanılmam, günlük satışa bakarsam yanılabilir. Hemen bunu daha da iyi örneklendireceğim. Şimdi burada Jungle Scout'un bir Chrome eklentisi var bakın. Bu Chrome eklentisi bize neler sağlıyor? Tıklıyoruz Amazon'un içinde bu Chrome eklentisine. Biraz şöyle genişletiyorum.
İlk maç üç sıfır bitmedi mi zaten?
üç sıfır bir de iki sıfır oldu sandım.
Şey düştü.
Ne?
Orada bir tablo gibi bir şey.
Paranormal aktivite. Tamam, dağılmayalım.
Neyse, devam edelim de.
Jungle Scout'un eklentisini çalıştırdım. Ne demiştim? Benim burada tek önemsediğim veri B S R verisiydi. B S R ne? Ondan bahsedeceğim. B S R sütunum burada. Bakın şunların hiçbiri gerçekten şu anda en azından önemli değil. Sizden istediğim tek şey B S R nedir? Bunu anlamanız. Şimdi B S R grafiğini ne yapacağım biliyor musunuz? Küçükten büyüğe doğru sıralayacağım. Burada piyasada, şu anda görünen piyasada görünen bütün ürünler mevcut. Şu anda şurada kapattım. Burada gördüğün ürünlerin hepsi Jungle Scout'un tablosunda var. Burayı küçükten büyüğe sıralıyorum. Neden yaptığımı anlatacağım. Şimdi şu ürün en başa çıktı değil mi? Bu ürünün verisi yok çünkü. B S R neden olmaz bir üründe B S R verisi? Ya hiç satış yapmamıştır ya da kategorisel bir sıkıntı yaşıyordur liste. Amazon B S R'ını kaldırmıştır. Kategorisel bir sıkıntı yaşıyordur. O zaman B S R olmaz. Veya hiç satış yapmamıştır. Ama bence kategorisel bir sıkıntı yaşıyor. Geçtim bunu. Bakın alttakinde de aynı hikaye var. Bunu da geçtim. Benim piyasam buradan başlıyor. Bakıyorum, bu benim ürünüm mü? Hayır değil. Geçiyorum. Benim, benim aradığım ürün bu. Mavi olan. iki bin iki yüz B S R'la başlıyor. iki bin iki yüz B S R hangi kategoride biliyor musunuz? Beauty kategorisinde. Bu B S R dediğim şeyin açılımı Best Seller Rank. Neye göre belirleniyor? Kategorideki sıralamasına göre belirleniyor. Tamam, sıralama ne? En iyi satış yapan birinci B S R'a sahip olan satıcı Beauty kategorisinde bulunuyor.
Ve bu satıcı, benim şu an baktığım bu satıcı Beauty'nin iki bin iki yüz seksen dokuzuncu en iyi satanı anlamına geliyor. Peki bu veriyle ne yapacaksın? Koskoca beauty kategorisini düşündüğünde iki bin iki yüz seksen dokuz rakamı senin için of bu çok güzel satış yapıyor diyebilmeni sağlayacak bu rakama baktığında. Ama bunun daha ileriki seviyelerde, yani bir ay sonra sen bu rakama sürekli dikkat edersen artık şunu diyebileceksin. Beauty kategorisinde iki bin iki yüz seksen dokuzuncu sıradaki kişi ortalama günde şu kadarlık satış yapıyordur diyebileceksin. Ve bu B S R dediğimiz rakam her gün güncelleniyor. Yani sen bugün kötü satış yaptın, B S R'ın kötüleşmeye başlıyor. Nasıl kötüleşiyor? iki bin iki yüzsün ya. Ne oluyor? dört bine yükseliyor, beş bine yükseliyor, on bine yükseliyor. Kötü satış yapmaya başladıysan. İyi satış mı yapıyorsun? O günlük olarak yenileniyor. iki bin iki yüzden geliyor bin iki yüze düşüyor, bin beş yüze düşüyor, bine düşüyor, dokuz yüze düşüyor, bire doğru gidiyor. Ne oldu burada? Sen bire yaklaştıkça satışının arttığı anlamına geldi. Tamamen sıralama. Best seller rank. Sıralamaya odaklan, orada karıştırmayacaksın. Genelde karıştırılıyor, o yüzden bu kadar altını çiziyorum. Şimdi bu B S R muhabbetini bilirsen senin kullandığın programın hiçbir önemi kalmıyor. Hepsi veriyor zaten bu veriyi sana. Ben bunu sıralayınca ne oldu? Aslında otomatik olarak B S R'a göre iki bin iki yüz, üç bin sekiz yüz, bakın kesildi direkt yedi bin dört yüze çıktı. Şurada da günlük satış var. İki yüz kırk üç satıyor bu eleman. Bu eleman yüz altmış üç satıyor. Bu üründe doksan iki satıyor. Neye göre sıralıyorsun? yedi bin dört yüz satan doksan iki satıyormuş. üç bin sekiz yüz satan, pardon, yedi bin dört yüzüncü sıradaki arkadaşımız doksan iki satarken üç bin sekiz yüzüncü sıradaki arkadaşımız yüz altmış üç tane satıyormuş günde. iki bin iki yüzüncü sıradaki arkadaşımız da iki yüz kırk üç tane satıyormuş. Temelde bu piyasa benim için kötü bir piyasa. Neden biliyor musunuz? Burada sıralı bir satış yok. Neyi görmek istiyorum ben burada? iki yüz kırk üç satıyor ya bu eleman. Ben burada B S R bazından konuşayım. iki bin iki yüzüncü sıradaki üründen sonra göreceğim ürün benim için şöyle olmalı. Ne olmalı? Burada üç bin civarı olmalı. Okey, bu güzel. üç bin sekiz yüzlerde. Ama üç binden sonraki ne olmalı? En azından bir dört bin beklerim. yedi bine fırladık. Ne oldu? Bunu daha detaylı analizlerde göreceğiz bir sonraki videolarda. Bu benim için bu nedenle şu anda ekside. Bu piyasa benim için eksiye gitmiş oldu. Hatta şöyle bakacak olursam aslında bunlar bizim ürün bile değil. Benim ürün dediğim ürün şu Speed. Şu. Hatta biz aslında iki bin iki yüz seksen dokuzdan sekiz bine uçtuk. Bir uçurum var burada. iki yüz kırk üç satıyor bu kişi. Bu kişi seksen bir satıyor. Bu mükemmel satıyor ama bu az satıyor. Okey miyiz? Bunlara detaylı olarak değineceğiz. Ama B S R'ın mantığını anladığınızı düşünüyorum. Bu verinin mantığı sizde yavaş yavaş oturmaya başlayacak. Anladık. Diyelim ki Jungle Scout'ınız yok arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? B S R verisi çok basic. Şurada da görünüyor. Çoğu kişi bunu biliyordur diye düşünüyorum. Geldim bu listeye tıkladım. Listenin içindeyim. Geldim şöyle aşağı doğru. Burada Product Information, Product Details alanı var. Bakın bu Product Details alanında Bestseller Rank yazıyor. iki bin iki yüz seksen dokuz. Buradan da bu veriyi görebiliyorsunuz.
Bu beauty kategorisi olduğu için iki bin iki yüz seksen dokuz civarındaki sıralamada bulunan listeler genellikle günde iki yüz üç yüz satış bantlarını yapıyor. Ama mesela bu veri Art Craft'ta karşınıza çıksaydı, yani art kategorisinde karşınıza çıksaydı, genellikle o kategorinin satış hacmi daha düşük olduğundan iki bin iki yüzüncü sıradaki liste daha az satış yapacak. Neyden bahsediyorum? Hemen şu liste böyle bir açık kalsın. Yine amazon nokta com'a geldim. Tamam, buradan hemen New Release'a da girdim. Hiç vaktinizi almayacağım. Merak etmeyin. Sadece aradaki farkı ve mantığı kafanızda oturtmak için geldim buraya. Bir de şu listeyi açalım. Hiç uzatmadan şu listeyi açtım. Art Craft kategorisi satışını hiç görmedim. Bakın. Sadece B S R'ına bakıyorum. Bu yüz on birinci sırada, bu iki bin dört yüz okeyiz. Bu iki bin dört yüzüncü sırada Art Craft kategorisinde, bu ürün iki bin iki yüzüncü sırada Beauty kategorisinde. Kategorinin satış hacmi Beauty'nin daha yüksek olduğu için bu liste kaç satıyor? Jungle'ımı çalıştırdım, hemen size söylüyorum. iki yüz kırk üç satıyor. Aynı zamanda Art Craft kategorisindeki bu liste iki bin dört yüzüncü sıradaki bu liste elli satıyor. Gördünüz mü? Aslında aralarında çok ufak rakam farklılıkları olması lazım. iki bin civarlarında B S R Art Craft'ta günde elli satarken Art Craft kategorisinde Beauty kategorisinin iki bin iki yüzüncü sırasındaki liste günde iki yüz kırk üç adet satış yapıyor. Bu da Beauty'nin daha fazla satış hacmine sahip olduğu anlamına geliyor. O yüzden bu kategoriler arası farklılıklar olabilir. Ama Toys'a baktığımızda hemen Toys'a da bakalım. Şimdi bu listeyi buldum. Bu kaçıncı sırada? Toys'un bin sekiz yüzüncü en iyi satanı. Bu kaç satıyor diye bakacak olursak bu da yüz beş satıyor. Ama bin sekiz yüz hani örnek çok biraz çürüdü örneğimiz ama olsun. Benim anlatmak istediğim mantığı anladığınızı düşünüyorum. B S R'lar kategoriye göre değişir ve aynı şekilde B S R her gün değişiklik gösterir. Bu liste bugün bin sekiz yüz seksen üçüncü sıradayken yarın bin beş yüzüncü sırada olabilir. Yani satışını daha iyi hale getirebilir. O yüzden B S R'lara özen gösterin. Şimdi başka neyden bahsedeceğim bu videoda? A S I N numarası. A S I N numarası neden önemli? Biz bazı programları kullanırken ürünün A S I N numarasını alıp gidelim diyoruz. Bu ürünün kimlik kodu arkadaşlar. Kimlik kodu ve benzersiz bir kod. Bu ürünün bu varyasyonunun, bakın bu varyasyonlu bir liste. Nereden anlıyoruz bunun varyasyonlu olduğunu? Şurada seçenekler var. Çok basit aslında. Müşteri olarak düşünürseniz zaten direkt okeysiniz. Bakın bu dörtlüsü, bu beşlisi. Dörtlüsünün A S I N'i aynı şekilde A S I N'i şu linkte de bulunur. Bakın burada sonu on üç, D on üç. Beşlinin sonu D on üç. Tıkladım. Bakın A S I N değişti. Ne oldu sonu? V altı C pardon. Şimdi bu veri bizim hiçbir yerde işimize yaramayacak ama ürün analizi yaparken programlara gidip A S I N'i koyacağız. Ona göre keywordlerini çıkartacağız listenin. Bir sonraki video daha canlı bir video olacak. Oralarda işimize yarayacak. Şimdi birkaç şeyden daha bahsedeceğim. Burada biz ne görüyoruz? Bakın bir önceki üründe burada brand yazıyor. Burada Visit the Store yazıyor. Gördünüz mü? Visit the Jensen Wells Store.
Bu ürünün marka tescili var demek aslında kısaca, kısaca söylüyorum. Kısaca marka tescili var ve Amazon'a tanımlı bu marka tescili. Burada kendine store yapmış. Burada bunu görüyorsun. Marka tescili yok diyebilir misin? Diyemezsin. Çünkü bunun marka tescili olduğu halde bir store sayfası oluşturmamış da olabilir. Ama genelde oluştururlar. Bunu da böyle bilebilirsin. Store'da web sitesi tadında böyle bannerlardan ve ürünlerden oluşan markanın kendisinin dizayn ettiği bir bölge. Bunun da üstünden geçtik kısaca. Şimdi geri geldim. Bir diğer önemli tarafta şurada ratings. Bu da kafanızı karıştıracak sizin ileride. Burada ratings otuz dört tane rating var. Burada dört nokta sekiz ortalamada bu ürün beş üzerinden gayet iyi veriye sahip. Tamam, ne anlatıyorsun diyorsan şöyle bir olay var şimdi arkadaşlar. Burada rating olayına geçildi. Şimdi bu ürünün otuz dört tane değerlendirmesi var. Ama otuz dört kişi buraya gelip de yazı yazmamış olabilir. Hani bazen yemek sepetinden çoğunuz aşinasınızdır. Yorum yapıyorsunuz ama hiçbir şey yazmıyorsunuz. Yıldız verip geçiyorsunuz. Amazon'da eskiden bu yoktu. İlla ki yorum yazman gerekiyordu. Şimdi rating sistemine döndü. Herkes yıldızını verip geçebiliyor ürüne. O yüzden burada mesela on tane yorum görürsünüz ama bir bakarsınız hiç yorum yok. Ratingler de bu şekilde arkadaşlar, böyle bir şey olabilir, aklınızda bulunsun. Onun dışında temellerden bahsedecek olursak yüzde on bir kupon veriyor ürün. Buraya tıklarsak yüzde on kuponlu bir şekilde ürünü satın alabiliyoruz. Aynı zamanda indirime girmiş limited time deal, Amazon'un özel indirimleri var. Bazı satıcılar bunları kullanabiliyor. Herkese vermiyor Amazon bunları. Zamanla görüyorsunuz satıcı platformunuzda. otuz beş dolarmış, on dokuz yetmiş dokuza düşmüş. Ya bunun da trikleri var ama çok bahsetmeyeceğim. Önemli değil. Şuraya buy box diyoruz. Eğer bilmiyorsanız herkes buraya buy box der. Çokça duymuştursunuz buy box. Buy box ne biliyor musun? Buy box bu işte. Burada fiyatı var, bir de satın alma kutusu var. Buradan buy now ya da add to cart yapabiliyorsun. Bundan niye herkes bahsediyor? Buybox'ta bu ürünü hangi satıcının sattığını görüyorsun. Bu liste Amazon'un listesi artık. Senin değil. Sen bu listeyi oluşturduktan sonra bu liste senden çıkıyor. Amazon'un kataloglarına giriyor. Bu marka adımı altında Amazon'un kataloglarına girdikten sonra buraya satıcılar gelebiliyor. Bak, Jason Well satıcısı burada sold by ve F B A yapıyor. Nereden anladık? Ship from Amazon diyor. Amazon tarafından nakledilir diyor. Sold by Jason Well International satıcısı da Sold by Jason Well International. Buraya tıklarsanız eğer bu satıcının profilini görüyorsunuz. Satıcının profilinde de hiçbir işiniz yok aslında. <laughs> Burayı da böyle bilebilirsiniz. Ama satıcının bütün ürünlerini görmek isterseniz şuradan storefront'una girip sattığı bütün ürünleri görebiliyorsunuz. Çinli bir satıcıymış. Burayı da sıklıkla kullanacağız. Bazen bu adam çok iyi satıyormuş, çok güzel ürünler buluyormuş dediğimiz noktada tıklayacağız şuradan storefront'una, front'una. <laughs> Ve hangi ürünleri satıyormuş diye baktığımız olacak. Ben bir sonraki videolar için çok heyecanlıyım. Bu videonun size çok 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 katkısı olacağını düşünüyorum. Neden bunu düşünüyorum? Bunu yapmadığımızda olay karışıyor. Çünkü ben bileceğim ki bir sonraki videoda B S R'dan pataküte bahsedebileceğim. Ne olmayacak bir sonraki videoda? B S R da şu, bak buna da dikkat et deyip üstünde beş saniye durup devam etmeyeceğim. O zaman hiçbir şey anlamıyorsun. Bu videoyu o yüzden çektik. O yüzden beğendiysen bir like atmanı istiyorum. Çünkü dilim damağım kurudu <laughs> gerçekten. Evet arkadaşlar, Amazon adım adım Amazon serimizin altıncı videosundaydık. Umarım sizin için yararlı bir video olmuştur. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Haftaya tekrar ürün araştırma serimizin ikinci videosunu çekiyor olacağız biz birazdan. Haftaya siz de onları izleyeceksiniz. Şimdilik görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.